Arkadaşlar kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar Kripto Bonus kanalına abone olarak daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar videonun tamamını izleyin çünkü arkadaşlar ROX Coin kullanmak tamamen ücretsiz. Aynı zamanda ücretsiz madencilik sayesinde arkadaşlar 3 saatte bir giriş yaparak kazanç sağlayabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar hızlandır sekmesi var. Hızlandır sekmesinde paketlerinizi Apple Store ve Google Play üzerinden satın alımı destekliyor ve aylık bazlı paketler de var arkadaşlar. Devamında kazandığınız coinler burada birikiyor. 3 saatte bir buradan toplamanız gerekiyor. Devamında göndermek dediğiniz zaman NC Wallet uygulaması üzerinden gönderim yapıyor arkadaşlar. Şu an NC Wallet'a giriş yaptık. Gördüğünüz gibi NC Wallet'ta benim 5.86 dolarım var. Geçmiş işlemlerimi burada sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu uygulamada ROX Coin tutarsanız faiz olarak size CTG kazandırıyor. Gördüğünüz gibi CTG'lerinizi faizlerini an ve an buradan toplayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deposit kısmına girdiğimiz zaman ROX'a basıyorum. Burada arkadaşlar Solana ağında bir coin olduğunu görüyorsunuz. Şu anda exchange dediğim zaman ROX'umu arkadaşlar farklı farklı coinlere çeviri yardımını kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi bir ROX 1 dolar arkadaşlar. ROX'un değeri 1 dolar. Yani bir ROX'a sahip olduğunuz zaman 1 dolara sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda benim ROX'um var. Daha önce Tron ve arkadaşlar Dogecoin işlemleri bu borsada yapmıştım. Arkadaşlar NC Wallet uygulaması güvenli. Aynı zamanda arkadaşlar herhangi bir kayıt sırasında farklı farklı işlemler istemediği için hızlı bir şekilde kaydolarak uygulamaya başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz ROX uygulamasını yaklaşık olarak şu anda 2 aydır kullanıyoruz ve sizlere geçmiş işlemlerimi, geçmiş transfer işlemlerimi burada göstereceğim. Şimdi arkadaşlar en sonki işlemlerim ben 1.1'di. Yani günde gördüğünüz gibi 3.3, 3.4'lük bir dolar karı alıyordum arkadaşlar. Fakat şu anda benim paketim bittiği için yenilemedim. Şu anda arkadaşlar aktarımlarımı fakat gerçekleştirdim. Yani buradaki paranın tamamını bozup çekmişimdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm işlemlerimi burada görüyorsunuz. Sizler de arkadaşlar ROX uygulamasını kullanıp CTG faizi almak istiyorsanız burada giriyorsunuz arkadaşlar. İlk önce ROX coin'inizi biriktiriyorsunuz. Biriktirdiğiniz ROX coin'ler zaten arkadaşlar anlık ekosistemde değeri var. Yani satıp farklı borsaya aktarım yapabiliyorsunuz. Veyahut arkadaşlar direkt kendi hesabınız üzerinden yani burada birikim yapmaya devam edebiliyorsunuz. Mevduat kısmında arkadaşlar sizin yatırım adresiniz, ödüllerde de gördüğünüz gibi sistem ödüllerinin yani NC Wallet %6 faiz getirisinin olduğunu görüyorsunuz. Burada arkadaşlar göndermek dediğinizde direkt NC Wallet'a gönderiyor. NC Wallet üzerinden işlemler yapıyorsunuz. Bu ROX uygulamasını Apple Store'dan, Google Play'den onaylı olduğu için sizlere paylaşmak istedim. Şu anda arkadaşlar referans linkimle giriş yaptığınızda ücretsiz bonus kazanabileceksiniz. Bu ücretsiz bonusla arkadaşlar madenciliğe başlıyorsunuz. Devamında hızlandır sekmesinden tercihinize göre arkadaşlar paketler satın alabilirsiniz. Veyahut arkadaşlar buradaki ücretsiz ROX uygulamasında insanları davet ederek ekstra kazançlar sağlayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şimdi sizlere tavsiyeler, en iyi ve ekosistem ödemeleri. Aylık en iyi sıralamaya baktığımız zaman benim sıralamam arkadaşlar şu anda sanırsam kaçıncı sıralamada olduğumuzu göremiyoruz. Fakat arkadaşlar ROX uygulamasının gördüğünüz gibi Get Started dedik. Buraya arkadaşlar ben Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Umarım Türkçe'ye çevirebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ROX nedir?
Ne anlam ifade eder? Bu kısımları size Türkçe eşliğinde göstermeye çalışacağım. ROX nedir? ROX sadece Roblox uygulaması telefonunuza yükleyerek kazanacağınız bir kripto jetonudur. ROX Solana blok zincirinde yaşar ve diğer kripto biçimleri gibi değiştirebilir. Gönderilebilir ve harcanabilir. Solana'yı destekleyen herhangi bir cüzdan gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Solana'yı destekliyor. Web sitesinde gördüğünüz gibi Apple Store'u, Google Play'i ve web üzerinden app'yi destekliyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar internet üzerinden de giriliyormuş ROX uygulamasına. Gördüğünüz gibi uygulamanın arayüzü bu şekilde ve kolaylıkla sizlere arkadaşlar hızlı bir şekilde coin kazandırdığını söyleyebilirim. Kolay başlayın diyor, uygulama yükleyin, başlatı dokunun, ROX belirteçleri oluşturun ve bunları nakit veya kart yerine kullanın. ROX'unuzu herhangi bir Solana cüzdan yerinde kullanın. Yani normal arkadaşlar kazandığınız paraların parasal değeri olduğunu söylüyor. Ve boost kısmı arkadaşlar, bu boost kısmı önemli. Booster kısmı arkadaşlar sizlere kazanç sağlatan kısmı. Boost açtığınızda ekstra kazançlar sağlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Robox uygulaması bu şekilde. Linklerini yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Otomatik olarak Apple Store'a, Google Play'e sizi yönlendirecek, uygulamayı indirebileceksiniz arkadaşlar. Referans girişle önemli arkadaşlar. Referans linkimle giriş önemli çünkü referans linkimle girdiğiniz zaman ücretsiz bonuslardan yararlanabiliyorsunuz. Kanalımızı ziyaret ederek daha fazla videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.